Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişi diyeceğiz. Diyeceğiz ki ona dair ne bilmem gerekiyor? Yani bilmem gerekenler neler? Benden gizlenenler, saklananlar, aramızdaki bu durumun sebebi, neler görüyorsak onları konuşacağımız bir açılım olacak aslında. Ona dair her şey diyelim. Bakalım kartlar bizi nasıl yönlendirecekler? O zaman öncelikle kartlarımıza gerçeklik enerjisini yükleyerek açalım bakalım neler görüp neler konuşacağımız bir açılım olacak. Hadi bakalım. Evet. Üzgünsünüz ikiniz de. Biraz problemler var anlaşılan. <laughs> Ama aşk da var tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Evet. Ona dair bilmem gerekenler. Neden adım atmıyor da diyebiliriz. Neden aramızdaki sorunlara e, bir çözüm bulmak için bir şey yapmıyor? Çünkü belli ki bir dargınlık var. Aa, iki tane kart seçtim. Tamam, iki tane kartımız olsun bu noktada. Hatta <laughs> şöyle yapalım, bu da sonuncu kartımız olsun. Kendisine attı direkt. Şimdi sevgili arkadaşlarım. Evet, e, aklımdaki kişi için e, bakıyoruz, yapıyoruz bu açılımı. Sizler tabii ki ex partner için de dinleyebilirsiniz. Ex partnerle ilgili şu anda neler oluyor, bilmem gerekenler ne diye. Aranızda kopukluklar varsa, iletişim problemleri varsa, kavgalıysanız, küsseniz, e, ne bileyim belki ufak bir ayrılık yaşıyorsanız ya da e, sadece tartışmış bile olabilirsiniz. Sizler de bu açılımı dinleyebilirsiniz. Çünkü burada neden? E, biraz problem var. Yani iki tarafta da problem var. Ona baktığımda böyle, size baktığımda böyle. Yani artık eril dişil enerjisini kendiniz e, dengeleyin. Yani siz erilseniz o e, o böyle, pardon, o böyle, siz böylesiniz. Siz dişilseniz de siz böylesiniz, o öyle falan. Yani hani e, burada kendiniz cinsiyetinize göre aslında eril dişilliğin cinsiyetle de çok bir alakası yok ama burada onu uzun uzun anlatamayacağım. Şunu bilin ki ikiniz de üzgünsünüz, ikiniz de kırgınsınız. İkiniz de aslında aranızdaki bu durum sebebiyle mutsuzsunuz. Yani e, bu kişinin de mutsuz olduğu görünüyor. Muhtemelen ya dediğim gibi ya bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. İletişim kopukluğu yaşamış olabilirsiniz. Küslük yaşamış olursunuz, olmuş olabilirsiniz ama ne yaşıyor olursanız olun zannetmeyin ki karşınızdaki insan mutlu. Hayır, değil. Yani karşınızdaki insanın mutlu olduğunu düşünmeyin.
Belki sizi o terk etmiş olabilir, belki size kötü günler, kötü şeyleri o yapmış, o yaşatmış olabilir ama ne olursa olsun bu kişinin de uykusuz geceler geçirdiği görünüyor. Yani ben sizin enerjinizin bu olduğunu düşünüyorum, onun enerjisinin bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada bu kişinin aranızdaki bu gerginlik sebebiyle, ayrılık ya da iletişim kopuklukları sebebiyle oldukça mutsuz olduğu, geceleri başını yastığa koyduğunda uyuyamadığı görünüyor. Uyuyamadığı ve neden böyle oldu, ben neden böyle yaptım? Yani onun benden beklentileri çok fazla. Ben onları gerçekleştiremiyorum. Nasıl yapacağım? Nasıl edeceğim? Yani, e, tabii ki herkesin ilişkisinde dinamik farklı olacağı için e, ne istiyorsanız artık ondan, ne bekliyorsanız ilişki adına. Hani uzun süreli bir beraberliğiniz varsa belki bir evlilik bekliyorsunuz ama partneriniz buna çok yanaşmıyor olabilir. Çünkü e, korkuları olan bir insan, kendisini hazır hissetmeyen bir insandır. Uykusuz geceleri sizi, çünkü sizi seviyor. Yani şu anda ne durumda olursanız olun karşılıklı bir aşk enerjisi içerisinde olduğunuz görünüyor. O yüzden de bu kişi size olan sevgisiyle e, kendi istekleri arasında kalmış. Size olan aşkıyla, size olan e, sevgisiyle kendi hayat beklentileri arasında kalmış, sıkışmış olduğu görünüyor. Eğer sizi bıraktıysa, eğer sizden vazgeçtiyse de bir şekilde sizi sevmediği için değil ama sizin bu ilişkiden beklentilerinizi yerine getirmekten korktuğu için olabilir. Dediğim gibi evlilik bekliyorsunuzdur. Bu kişi kendisini maddi manevi asla hazır hissetmiyor. Ee, belki özgür ruhlu birisi, belki işte bağlanmaktan korkan birisi. O yüzden sizi sevdiği halde sizden vazgeçmiş olabilir. Ya da kiminizin ilişkisinde kısa süreli bir flörtünüz vardır mesela bu kişiyle. Ee, siz demişsinizdir ki artık sevgili olalım, yani adı olsun. Ee, birlikte miyiz değil miyiz bunu bilelim dediniz belki ama bu kişi ben özgürlüğüme düşkün bir insanım, sevgili olmak istemiyorum. Evet onu seviyorum ama hiç kimsenin bana karışmasını istemiyorum gibi gibi saçma sapan tabii ki e, düşünceler içerisinde olabilir. E, sizi sevdiği halde İlişki yaşamak istemediği için, ilişki yaşamaktan korktuğu için sizden vazgeçmiş olabilir gibi gibi kendi hikayenizi kendiniz derinleştirebilirsiniz. Bu kolektif bir açılım çünkü biliyorsunuz. Kişisel bir danışmanlık olmadığı için tam olarak hikayeyi bilmek mümkün değil. Ama şöyle, eğer yasak bir ilişki yaşıyorsanız onu bırak bana gel dediniz belki ama partner diyor ki ben şu anda bunu asla yapamam diyor. Yani seni seviyorum, sana aşığım ama diğer kişiyi de bırakmam söz konusu bile değil şu anda diyor. O yüzden de onun ayrılığınız ve iletişim kopukluğunuz yüzünden mutsuz olduğu ve uykusuz geceler geçirdiği görünüyor. Çünkü içinde size karşı bir aşk enerjisi var. Sizse aynen bu enerjidesiniz. Yani eliniz kolunuz bağlı bir şekilde, gözleriniz bağlı bir şekilde, bir şekilde bir şeylerin toparlanmasını, yoluna girmesini, bu kişinin sizi nasıl kırdıysa o şekilde toparlamasını, düzeltmesini istiyorsunuz, bekliyorsunuz. E, ve biraz çaresiz görünüyorsunuz aslında. Çünkü bu ilişkiyi düzeltmek ve toparlamak adına siz yapabileceğiniz her şeyi yapmışsınız ve e, Hani çok bir sonuç alamamışsınız. Yani bu kişiye her şeyinizi vermişsiniz, sevginizi vermişsiniz, aşkınızı vermişsiniz, değerini vermişsiniz. Yani sizin bu ilişkide yapabileceğiniz ne varsa yapmışsınız ama karşı taraf şey yani hani biraz sıkıntılı bir insan. O yüzden dolayı da elinizden geleni yapmışsınız, bir sonuç alamamışsınız ve şu anda da çaresizce bekliyorsunuz. O bir şeyler yapsın, o düzeltsin, o toparlasın. Hani çünkü bu ilişkiyi toparlamak sadece onun yapacağı şeylere bağlı. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. O yüzden de böyle gönüllü esaret durumunda çok seviyorsunuz belli ki, çok istiyorsunuz belli ki. O yüzden de onu sevdiğiniz için, çok değer verdiğiniz için de bir bekleme enerjisinde olduğunuz görünüyor. Ama bekleme enerjisinde olsanız da askıda kalmış sizin durumunuz. Yani bu kişinin bir şeyleri şöyle bir zamana bıraktığı görünüyor. Net değil, yani size karşı net olmuyor maalesef ki. O yüzden de bir taraftan sizi kaybetmek istemiyor. Bir taraftan da kendi e, ilişki beklentilerinden taviz vermiyor. Bir taraftan sizi seviyor ama bir taraftan da yalnız olmak istiyor. Bir taraftan işte ilişki hayalinde olmak istiyor ama çok bağlanmak istemiyor gibi gibi gerçekten çok zor bir insana denk gelmişsiniz. Bu yüzden dolayı da kafasının karışık olduğu, mutsuz olduğu ama bir şeyleri zamana bıraktı, askıya aldığı görünüyor. O yüzden bir hareketsizlik var, bir sessizlik var. Hiçbir şey yapmıyor. Siz böyle bekliyorsunuz, o ise böyle hareketsiz bir şekilde zaten siz de görüyorsunuz ki bir ağaç kovuğuna oturmuş, diyor ki bir şeyler düzelsin. Onun sizinle güzel hayaller kuruyor, biliyor musunuz? Yani size bütün bu yaşattığı şeylere rağmen sizinle hayaller kuruyor. Şöyle yaşayacaktık, böyle yaşayacaktık, şunları yaptık, bunları yaptık, birlikte eğlendik, birlikte çok güzel şeyler yaşadık. Her şey mükemmeldi, her şey şahaneydi. E, ama diyor ben şu anda diyor gidip düzeltemem. Ayağa kalkıp onun için bir şeyler yapamam. Onun istediği şeyleri gerçekleştirmek için şu anda benim bir enerjim yok diyor. E, ve açıkçası biraz bencil bir insan olduğu için de bir şeylerin kendi kendine e, zamanla bir şeylerin kendi kendine düzelmesini ve aslında sizinle barışmayı, sizinle arasındaki sorunlar neyse, problemler neyse bunları düzeltmeyi umuyor ama oturduğu yerden umuyor. Yani bir adım atmıyor bunun için. Ee, bu o, aranızdaki küslük ya da dargınlık onu çok mutsuz ediyor, sizi çok özlüyor ama e, bir taraftan da bir adım atmak için bir heyecanı yok, bir enerjisi yok. Ben şu anda bunu yapamam diyor. Ben buna hazır değilim diyor. Ee, ama sevgili arkadaşlarım, bu kişi bolluğun, bereketin, aşkın, sevginin sizde olduğunu da o kadar iyi biliyor ki. Yani o kadar iyi biliyor ki. Ama önce sizden bekliyor. Her şeyi, adımı da sizden bekliyor. Ee, diyor ki o vazgeçsin isteklerinden diyor. Yani tamam, biz birbirimizi seviyoruz, birbirimize aşığız. Mesela o benden evlenmek bekliyor. E, ama ben evlenmek istemiyorum. Ben onu seviyorum. O, o zaman vazgeçsin evlenme isteğinden diyor. Yani önce sizden bekliyor.
Aslında sadece sizden bekliyor. İşte yani bu tarz insanlarla birlikte olmak gerçekten çok zordur. Çünkü tamamıyla bencil davranırlar. Sev-, sevgi böyle bir şey değildir. Sevgi bir adım ileriye gidebilmektir. Sevgi karşındaki insan bir adım sana gelirken en azından sen de ona bir adım gelmelisin. Yani o yapsın, o vazgeçsin, o istesin, o söylesin. Ee, işte ne bileyim o benim için fedakarlıkta bulunsun, o hayallerinden vazgeçsin. Ee, Bu çok bencilce değil mi? Gerçekten bu çok bencilce. Ee, burada görmüş olduğum kadarı, kadarıyla sizin partneriniz de, e, böyle bir insan. E, oldukça bencil, sadece kendisini düşünen. Yani bir insan birini sevdiğinde, birine aşık olduğunda, şu aşk enerjisi olduğunda yahu karşıdaki insan mutlu olsun diye çabalarsın yahu. Yani nasıl anneni mutlu etmek için çırpınırsın, çabalarsın. Nasıl babanı mutlu etmek için çırpınırsın, çabalarsın. Çünkü onlar seni seven insanlardır ve sen de onları seviyorsundur ya. Hayatımıza aldığımız insanlara da nefret duymak, hayır o yapmasın, yok işte ben yapmam o yapsın, o vazgeçsin, o şöyle yapsın, böyle yapsın diye nefret içerisindeyken böyle saldırıya geçmekten ziyade hayır ya, karşımdaki insan benden bunu istiyorsa ben onu yapmalıyım. Onu yapmak beni mutlu etmeli. Sevgi böyle bir şeydir çünkü. Yani ya onu seviyorsam onun istediği şey olsun ya. Yani ne olacak ki? Öyle değil mi? Yani mutlu olsun yeter ki. Çünkü gerçek bir sevgi varsa, gerçek bir aşk varsa karşındaki insanı kaybetmekten korkmalısın. Kaybetmekten korktuğun için de onun mutlu olması için çabalamalısın. Birbirimiz için çabaladığımız bir hayat güzel olur ancak. Öyle oturduğumuz yerden bana ne? Benim karakterime göre kendisini ayarlasın. Benim isteklerime göre kendisini ayarlasın. Ha, bana ne? Ben hiç kimse için kılımı kıpırdatmam. Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Böyle olduğu sürece bu hayatın içerisinde asla birlikte mutlu olunamaz. Yalnız başınıza böyle ölüp gidersiniz. Gerçekten öyle. Hepimiz için geçerli. Bu o yüzden de ilişkilerde biraz daha verici olmak bizden bir şey kaybettirmez. Bize bir zarar vermez. Bu bizi aşağılamaz. Egomuzu e, sarsmaz. Karşımızdaki insan için bir şeyler yapmak bizi mutlu etmeli. Özellikle de bu tarz konularda İşte evliliktir, ciddiyettir, şudur budur, belli bir ilişkiniz varsa eğer, birbirinizi de seviyorsanız eğer, birbirinize adım atmanız gerekiyor. Yani sizin istekleriniz tabii ki de önemli, elbette ki önemli ama karşıdakinin istediğini de öğrenip orta noktada buluşmayı bilmek gerekiyor. Yani hadi gel sen bana geleceksin diye bir şey yok, böyle bir dünya yok ama maalesef ki insanlar kaybetmeden karşılarındaki insanların kıymetlerini bilemedikleri için kaybedene kadar da bu tarz bencil hareketleriyle E, maalesef ki çok güzel yolunda giden ilişkiler bitiyor. Birbirlerini çok seven insanlar birbirlerinden ayrılmak zorunda kalıyor. Yani sırf neden, sonrasında ne olacağı detaylıca düşünülmediği için kaybedildiğinde, sevdiğiniz insanı bir başkasıyla görmeyi göze alabildiğinizde ve bununla gerçekten yüzleştiğinizde anlıyorsunuz ancak. İşte o gün geldiğinde de her şey için çok geç oluyor zaten. Vallahi böyle bir sinirlendim. Ben şu, şu kartı görünce, bir de bu kartı <laughs> görünce Gerçekten sinirleniyorum. Beklemede kalma, zamana bırakma. Neden zamana bırakıyoruz? Yani neden zamana bırakıyoruz? Küçücük bir ömrümüz varken neden bir şeyleri zamana bırakıyoruz? Ertesi gün senin o zamana bıraktığın zamanların bir tanesinde benim ölüp ölmeyeceğim nereden belli? Yani üzülmeyecek misin? Pişman olmayacak mısın? Vicdan azabı çekmeyecek misin? Neyse valla ben o yüzden bu kartları gördüğümde böyle bir duygusal konuşma yapıyorum. Çünkü beklemede kalan insanlara sinir oluyorum, net söyleyeyim size. Gerçekten de öyle. Bir şeyleri zamana bırakan, bir şeyleri hep karşıdan bekleyen, e, bu tarz insanlardan, bencil insanlardan hiç hoşlanmıyorum. E, ben harekete geçmeyi seviyorum. Birini seviyorsan kalkıp gideceksin. Birini seviyorsan onun isteklerini, onun istekleriyle kendi isteklerini buluşturacaksın. Ben demiyorum ki kendi isteklerinden de vazgeçeceksin, o tamamen ona odaklanacaksın, onun için yaşayacaksın demiyorum. Ama orta noktada buluşmayı bilmek, karşındaki insan için bazı şeylerden taviz vermek gerekiyor. Bunu yaptığın zaman biz oluyorsun. Biz olabilmek için de bu yollardan geçmek gerekiyor maalesef ki. Burada gördüğüm insan bencil bir insan. Benim az önce kızdığım insan tipi. Ama aşk var mı? Var. Ama neye yarar? Yani aşk var mı? Var. Sizi seviyor mu? Seviyor. Size aşık mı? Aşık. Ama işte burada sizi üzmüş, kırmış, hala diyor ki kendi kendine her şey düzelsin. Nasıl hayatınıza pat diye girdiyse bir şeyleri de pat diye darmadağın etmiş. Ama şimdi bu kadar e, karakter olarak böyle bir insan ama burada kader çarkı da geldi. Yani aranızdaki ilişki, sizin bu kişiyle aranızdaki ilişki e, kadersel bir ilişki. Bunu zaten siz de biliyorsunuz, içinizde hissediyorsunuz bunu. Kadersel bir beraberlik yaşıyorsunuz. Yani evrenin desteklediği, yani ayrılıklar olur, barış, yani ayrılsanız da kopamazsınız. Ayrılsanız da barışırsınız, birbirinizden vazgeçemezsiniz. E, ne bileyim, bir aradayken de sürekli kavga edersiniz falan. Yani bir şekilde aranızda farklı bir bağlantı var. Hani şunu söyleyebilirim. İşte ya öylesine bir ilişki yaşadık, bitti gitti diyebileceğiniz kadar çok kolay bir şekilde geride bırakabileceğiniz bir ilişki değil. Bu ilişki e, kolay geride bırakılabilecek, aman olmadı ayrıldık, ya seviyorum ama unuturum, ne yapacağım, boş versene diye böyle ayrılabileceğiniz bir ilişki değil. Evet, bunu düşünerek bırakabilir sizi, ayrılabilir ama işte böyle uykusuz geceler geçirir. Kopamazsınız. Kader çarkında bu ilişkide bu tarz şeyler yaşayacaksınız ama çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bu kişiyle işiniz bitmedi. Yani bu kişiyle e, sizin geleceğe dair e, güzel şeyler olacak ya. Yani bu çok zor bir insan. Gerçekten öyle. Çok da zor da, da bir yolculuk sizi bekliyor onunla ama e, eninde sonunda mutluluğu göreceğiniz görünüyor. Hani her ne kadar bu kişi o adımları atmasa da, kendisinden değil de sizden beklese her şeyi, bütün vazgeçişleri sen hayallerinden vazgeç diye sizden bekliyor olsa da bir şekilde sizinle mutlu son görünüyor. Yani Aslında içinde bir yerlerde sizinle bu hayalleri de kurduğu görünüyor. İşte her şeyimiz tamam olsun. İşte işimiz, gücümüz, paramız, evimiz, arabamız, çoluğumuz, çocuğumuz birlikte aslında güzel bir gelecek onunla kurabiliriz diyor ve aslında bu enerjide sadece korkuları var sevgili arkadaşlarım. Bu kişinin iki konu, iki durum arasında kaldığı görünüyor. Yani bu e, biraz aslında bu çekincelerinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Bu zaten bir genel olarak dediğim gibi herkes de farklı olacaktır. İşte sizinle bu özgürlük anlayışı arasında kalmış olabilir. İşte annesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Eşiyle sizin aranızda kalmış olabilir. İşte yasak bir ilişki yaşıyorsanız diğer kişiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Aslında sizinle bu hayalleri kuruyor ama o ciddi adımları atamamasının sebebi de bu iki konu, iki olay arasında kaldığı için bir türlü karar veremediği için oluyor. Çok kararsız bir partneriniz var. Ama ben size söyleyeyim, belli bir noktada gücünü biraz toplayacak ve bu konuyla ilgili çok güzel bir haber gelecek yakın bir gelecekte. Yani bu kişinin evet biraz böyle kafası karışık, nasıl yapsam, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, ona mı gitsem, buna mı gitsem, yani e, onu mu seçsem, bunu mu seçsem diye böyle biraz kafasının karışık olduğu, sizinle birlikte aslında geleceğe dair korkuları olsa da bu hayalleri kurduğu görünüyor. E, ama şöyle söyleyeyim, bu kişiden aranızda küslük varsa, dargınlık varsa, iletişimsizlik varsa ya da ayrılık varsa aniden çok güzel bir haberle gelecek bu kişi size, onu söyleyeyim. Hatırlıyor musunuz açılımı yapmadan önce bu kart direkt kendisini verdi. Aslında burada bitecekti açılımımız ama bu kartla bu kart birlikte geldi. Yani sonuç kartı olarak evet çok biraz olumsuz, negatif şeyler yaşıyorsunuz. Sizi üzecek şeyler yaşatıyor bu kişi size ama bu kişinin yakın bir gelecekte hızlı ve seri bir şekilde böyle bir ok gibi, ok gibi çok güzel bir haber elle geleceği görünüyor size. Ya bir haber gönderecek ya gelecek, ya tekrar kapınızda belirecek. Yani sizi gerçekten çok mutlu edecek, duygusal anlamda sizi doyuracak ve mutlu edecek bir haberle gelecek sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki hani bu sizin beklentiniz neyse belki o beklentiler de olabilir. Hani bir evlilik bekli- bekliyorsanız dediğim gibi o evlilik teklifiyle gelebilir. İşte ilişki bekliyorsanız ilişki teklifiyle gelebilir. Çünkü üzgün yani. O yola çıkmış, size böyle bir afra tafra yapıp böyle bir vazgeçme enerjisine geçmiş ama üzgün olduğu görünüyor. Yani sizi özlediği görünüyor. O yüzden de hiç beklemediğiniz bir anda siz artık bitti ya, herhalde beni bıraktı, benden tamamen vazgeçti dediğiniz bir noktada pat diye bu kişinin geleceği, güzel, sizi mutlu edecek bir haberle geleceği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Evet, bunlar tabii ki e, kolektif açılımlar. Yani çoğunluğunuzun enerjisinde durum böyle. Yani kolektif, çoğunluk. Siz de bu çoğunluğun içinde misiniz, değil misiniz? Bunu öğrenmek istiyorsanız, ben daha net şeyler duymak istiyorum. Sadece benim hikayeme bakın. Ben gerçekleri öğrenmek istiyorum Tamay Hanım diyorsanız eğer, ben buradayım. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevunuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bana yazdığınız gün açılımınızı yapıyoruz. Çok önemli bir şey olmadığı takdirde sağlıkla alakalı.
E, yazıyorsunuz bana, o gün açılımınız yapılıyor. Anlık enerjiye çok inanırım ben. Sizin de bunu istediğinizi biliyorum. O yüzden dolayı da açılımlarımı bu mantıkla yapıyorum. Bilginiz olsun. E, şunu da belirtmek istiyorum ki iyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa bana gelin. Yani Ee, onun dışında e, işte Pollyanna hikayeleri dinlemek istiyorum ben diyorsanız ben asla Pollyanna hikayesi anlatmıyorum. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Kartların size mesajları neyse bunları direkt size aktarıyorum. Bilginiz olsun. Hiçbir şekilde e, dediğim gibi hani işte karma yaratmamak adına ya da işte e, ne bileyim ben e, hani mutsuz olursunuz, hoşunuza gitmez açılım, işte bana kızarsınız, küsersiniz diye gördüm olumsuz şeyleri söylememezlik yapmıyorum, bilginiz olsun. Hani bunu da söyledikten sonra açılımımıza hemen tekrar geçelim, kolektife dönelim. Benim reklamlarım bitti. Hemen kolektife dönelim. Şimdi melek mesajları seçeceğiz. Bu melek mesajlarından bir tanesini seçiyorsunuz. O da sizin için bugünün melek mesajı oluyor. Hadi bakalım. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenlerin melek mesajı neymiş? Kim olduğunu hatırla. Sen Tanrı'nın güçlü ve sevgi dolu e, ve yaratıcı bir çocuğusun. Sen çok seviliyorsun. Seviliyorsun. Ya bunu unutma lütfen. İkiyi seçenler için. Gücünü tekrar eline al. Yaşamına bolluk akıtmak için Tanrı'nın sana bahşettiği gücü ve sezgileri kullan. Gücünü tekrar eline al. Şimdi işaret mesajlarımızı alalım. Hadi bakalım işaret mesajlarımızı da alalım. Bir tanesini seçiyorsunuz. Aşağıdakinin aynısı olmak zorunda değil. İstediğinizi seçebilirsiniz. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Biri seçenler için işaret mesajı. Yaşam amacına yoğunlaş. Kim olduğunu hatırla. Çok güzel. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. İkiyi seçenler. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Biraz kendine gel. Biraz bu konuda ego yapıyor da olabilirsin. Bununla ilgili de bir mesaj geldi sana. Şimdi karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi diye soracağız. Bakalım karşımda olsaydı bana ne söylemek isterdi? Seçelim bir tanesini.
Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Biri seçenlerin partner mesajları gelsin. Hadi bakalım. Yoğun hislerin beni hem korkutuyor hem kendine çekiyor. Batırdığımın farkındayım ve nasıl düzelteceğimi hiç bilmiyorum. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Batırdığımın farkındayım, nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Yani bilmen gerekiyor. <laughs> İkiyi seçenler. Hayatımda hala bir şeyler eksik ve o eksiğin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. Korktum diyor. Ne dedik zaten, korkuları var bu kişinin. Korktum. Korktuğum için bunları yaşıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, açılımımız sona erdi. Dediğim gibi kolektif enerjidir. Yani hepinizde olacak diye bir şey yok. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de eğer kolektif gibi e, olumlu ya da olumsuz neler göreceğiz, bunları bir konuşalım diyorsanız eğer buradayım. WhatsApp telefon numaram dediğim gibi videonun altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.